Selam dostlar, yeni videodan herkese kucak dolusu sevgiler. Artık güneşin kendini gösterdiği ama ısınma anlamında kimseye fayda etmediği bir dönemdeyiz. İzmir bile buz gibi, Anadolu'yu düşünemiyorum bile. Bugün tarih 20.01.2025, sabah saat 10. İzmir içi bir sevkiyatımız var bugün. Bu sevkiyatı çekerken kamerayı şöyle koyalım. Hem biraz sohbet edelim, muhabbet edelim. Hem şehir içi trafiğini görelim biraz. Bayağıdır şehir içi trafiğine girmiyorduk büyük arabayla. Farklı bir format olur diye düşündüm. Azıcık sohbet muhabbet yaparız diye düşündüm. O yüzden kamerayı açtım. Şimdi fabrikadayım. 60 adet irili ufaklı koli ve kutu var. Bir bayimize götüreceğim, onları bırakacağım. O zaman başlayalım. Yolda sohbete muhabbete tekrar devam edelim. Evet, hadi bakalım. Yavaştan ilerleyelim. Şu sol tarafta çatı var. O yüzden tam sağ yapamıyorum. Tam sağ yaptığım zaman arabanın arkası çok uzun olduğu için değiyor çatıya. Evet, şimdi fabrikanın içinde yaklaşık bir 30-40 metre geri geri gideceğiz. Ondan sonra da yolumuza çıkacağız. Bayağı soğudu ya. Bayağı bayağı soğudu hava yani. Bu sabah bayağı üşüdüm. Kolileri yüklerken ben de başındaydım. Gerçi daha güneş çıkmamıştı biz yüklerken. Hava karanlıktı ama. Hadi bakalım. Tamam abi, görüşürüz. Bu arabanın da abi soğukken vitesleri zor geçiyor ya. İlginçtir ama soğukken zor geçiyor. Şimdi kameram takla attı aşağıya. Uygun bir yerde durup kamerayı düzeltiriz. Ya kameranın vantuzu da tutmuyor kardeşim ya. Yani beni sinir ediyor kameranın vantuzu. Sen vantuzsun kardeşim, tutsana camı ya. Şurayı döner miyiz kırmızı yanmadan? Döneriz. Bak bak bak, kırmızıda geçiyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak, kırmızıda geçti bak. Bak 35 ADV 691. Kırmızıda geçti. Dakika bir gol bir. Sallayayım mı şimdi buna ben? Şimdi buna sallamak hak değil mi? Niye geçiyorsun kardeşim kırmızıda? Ne kadar vakit kazanacaksın ki? Ne kadar yani? Bir de üstünde yük var yani. Önüne bir araba çıksa bir şey olsa duramayacaksın belki. Kamera işini sabitleyeceğim. Biraz sallanıyor olabilir. Şuradan sağa döner dönmez duracağım. Sabitleyeceğim.
Hiç yakışmadı sana ADV 961 kırmızıda geçmek. Olmadı. Mesela şimdi bunu bir yere göndersek ceza yazarlar mı bu arkadaşlar? İhbar niteliğinde olsa mesela. Bence yazmaları lazım. Şimdi ben şöyle durayım. O da hatasını biliyor. Bak çıkmıyor sola sola, sağdan gidiyor. 03 diyor, Afyonluymuş. Afyonlulara selam olsun. Şu kamerayı bir sabitleyeyim ben. Evet. İşlem tamam. Yola çıktık. Şimdi burada arabanın ne kadar sallandığını göreceksiniz. Maalesef her videoda söylüyorum. Yani bir yatak, iki bu arabada süspansiyon yani ya da körüklü kabin işte neyse. Yani bu kadar sallanmamalı bir araba. Ama böyle yapmışlar. Yapacak da bir şey yok. Bir de soğukken böyle vitesler zor geçiyor. Yani ben çeşit çeşit araba kullandım bugüne kadar. İlk defa bir arabada böyle bir şey gördüm. Birkaç böyle yılların tırcısı kamyoncusuna sordum. Diyorlar ki normal soğuk havalarda vitesler işte şanzıman yağı ıslanana kadar falan biraz böyle tık tık zor geçer falan. Bilmiyorum abi, bana çok mantıklı gelmedi ama yani öyle diyorlarsa öyledir. Çok da diyecek bir şey yok. Dediğim gibi hava bayağı soğuk. Güneş kendini gösteriyor ama kimseye faydası yok. Şimdi İzmir'in kuzey ucundan güney ucuna gideceğim. Yani Çiğli'den Gaziemir Sarnıç tarafına gideceğim. Orada bir bayimize bu parçalar mı artık yedek parça mı içerik nedir bilmiyorum. Bu kolileri bırakacağım, öyle söyleyeyim. Bayağıdır şehir içi yapmamıştım. İyi oldu. Dönüşte de otoyoldan değil, çevre yolundan değil, alt yoldan geleceğim. Bayağı böyle trafiğin ciğerine gireceğiz yani, öyle söyleyeyim. Kalbine gireceğiz trafiğin. En azından biraz sohbet muhabbet olur. Akar biraz muhabbet. Yani trafikte böyle ona buna takılırız falan. Güzel olur diye düşünüyorum. O zaman burada kapatayım. Kameramın şarjı çok bitmesin. Yükü indireyim. Yükü indirdikten sonra açayım kamerayı, şehir içi trafiğini şöyle güzel bir iz buraya kadar, Gaziemir'den Çiğli'ye kadar şehir içi trafiği yapalım. Hadi o zaman görüşürüz. Evet, yükü boşaltayım öyle açayım dedim ama şimdi çevre yolundan çıkacağım. Gaziemir'e gireceğim. Daha yükü boşaltmadım. Yükü boşaltmaya gidiyorum. Şu arada da böyle bir 3-5 dakika çekeyim istedim. Burada da çünkü trafik cafcaflı oluyor. Sağ sinyali verdik. Şimdi abiler yol verirse yanaşacağız.
Gaziemir'e doğru. Şimdi İzmir'i bilmeyenler için anlatayım. Kangren olmuş bazı noktalar var trafikte. Bunun başında şu anda döndüğüm zaman ana yola bağlandığım yer. Şimdi şurada bağlanacağımız yol. Genelde yani işte şu arabaların geçtiği yol daha geriden genelde kuyruk olur. Yani sabah 8 akşam 8'in 12 saatlik dilimin 6-7 saati bu yol kilit oluyor. Belli saatlerde yol rahat ve açık oluyor. Şöyle kendimi sola atayım. Onun da sebebi şu. İleride battı çıktı var. Battı çıktı yol 4 şeritten bir anda 2 şeride düşüyor. Bir daha sola atayım kendimi. Ve burada Optimum AVM var. Baya büyük ve İzmir'in işte Buca'sından, Karabağlar'ından, Gaziemir'inden, yani 3 büyük... Aa, arabada yanmış mı, ne olmuş? Şoför şey sıkmış otobüse. Balata ısınmış herhalde. İzmir'in birçok büyük ilçesinden sol taraftaki AVM'ye gelişler var. Dolayısıyla burada batı çıktıya girmek isteyenler veya sağdan gidip dönüp Optimum'a girmek isteyenler tam bu noktada ciddi bir karışıklığa sebep oluyor. Dolayısıyla trafik felç oluyor. Yine ona keza karşıdan geliş de hemen hemen günün çoğu zamanı yoğun ve kalabalık oluyor. Bakın 40 kilometreye kadar düştük trafik akıcı olmasına rağmen. Anlatmak istediğim şey bu. Gaziemir bayağı yoğun. İki şerit artık kaldırmıyor burayı. Batı çıktılar yüzünden iki şerit oluyor. Aslında yol 3 şerit ama bir şey yapılabilir mi? Yapılamaz. Eskiden yolun bozukluğunu görüyorsunuz. Mesela takla atıyorduk arabanın içinde az daha. Eskiden batı çıktılar yoktu. Daha rezildi bu yol. Yani dönüşte göreceğiz. Karabağlar'dan geçeceğiz. Orası öyle, hala lambalar var. Ama Gaziemir'de, İzmir'de ciddi bir nasıl ofis sahası, iş sahası oldu. Yani mağazalar, ofisler, işte Ege Serbest Bölge, çok fazla çalışma alanı var. O yüzden de bir yoğunluk var. AVM'ler var. İşte yeni yeni oteller yapıldı falan. Havalimanı yolu burası aynı zamanda. Dolayısıyla bu yol birazcık böyle Şampiyonlar Ligi tadında günün çoğu saati. Buradan batı çıktıya girmeyip sağdan giderseniz, sağa dönerseniz ileriden Gaziemir'e çıkar. Gaziemir merkeze çıkar daha doğrusu. Buralar zaten Gaziemir. Ama İzmir'in güzel ve keyifli semtlerinden birisidir Gaziemir.
Yani ucuza ev bulamazsınız, ucuza kira bulamazsınız buralarda. Bir tık böyle piyasanın üstündedir burada evler falan, dükkanlar, iş yerleri. Ama size güzel premium bir his yaşatır. Gaziemir güzeldir. Ne övdüm be Gaziemir'i, sanki evim var da kiraya vereceğim ya. Dönüşte de bu yoldan gideceğiz ama otobana bağlanmadan Karabağlar istikametinden gideceğiz. Birazcık böyle trafiği buram buram buram. Aa, benim eski çalıştığım firma. 2 sene burada çalıştım. İsmini anmayayım. 2 sene burada çalıştım. Bana Doblo'yla korsan servis yaptırdılar. Dedim ki abi korsan servis yaparız, yakalanırız, dünya cezası var. Ben o zaman 1000 lira maaş alıyordum. 5000 lira ceza yedik Doblo'yla. Ve o yediğimiz 5000 lira cezayı ödemediler, ben ödedim. Haram zıkkım olsun o 5000 lira size. Ki zaten sonra dağıldılar falan. Bir sürü bela geldi başlarına. Ah almayacaksın abi. İnsanın ahını alırsan başına her şey gelir. Şimdi buradan Batı çık diye girmeyeceğiz. Sağdan ayrılacağız. Sarnıç'a gideceğiz. Motor frenimizi yaptık. 5'ten 4'e attık arabayı. Şimdi tatlı tatlı frene dokunalım. Mesela bu güzel abi. Abi değildir bu, kesin abladır da. Ben abi dedim. Yani altında Toyota hibrit var. Yani milyon TL'lik araba ama duruşuna bak yani, bir bu şeritte misin, o şeritte misin belli değil. Tam ortadasın. Şimdi ben normalde bunun yanına girerim ama o kadın görüyorum korkar. Ama erkek olsaydı girerdim yanına. Böyle sıfıra sıfır gelirdim. Geçen günkü benzinci videosundaki gibi adamın üstüne doğru gidip korkuttum. Bunu çoğu kişi yanlış yapıyorsun diyebilir. Evet, yani doğru bir hareket değil ama bazıları konuşarak laftan anlayacak gibi değiller. Yani o benzinlikteki araba öyle ortada duran adam konuşarak laftan anlayacak bir adam değil. O yüzden bazılarına böyle küçük tatlı mesajlar vermek lazım. Tabii kimsenin malına canına zarar vermeden. İşte bak vites bazen geçmiyor. Kimseyi yani arabada çoluğunu çocuğunu korkutmadan böyle tatlı ufak dersler vermek gerekiyor. Şimdi Sarnıç'a döndük. Şimdi yeşil yanacak. Burada çok uzun yanmıyor diye hatırlıyorum. Evet, yandı. Şöyle atalım kendimizi sola.
Hemen bu köprünün üstünden sağ tarafa bakarsanız havalimanı pisti görünüyor. Muazzam bir görüntüsü var. Ben bir havacılık tutkunu olarak, uçak tutkunu olarak buradan gelip çok izlemişimdir. Hatta bir tane uçak ya indi ya kalkıyor. Çok iyi abi ya. Manzara çok iyi ama belli bir süre burada durunca jandarma geliyordu eskiden. Burada durma, çekme falan filan diyordu. Hala yapıyorlar mı aynı şeyi bilmiyorum. Yasaklar ülkesiyiz abi. Yani tabii ki güvenlik falan önemli ama ya bırakın insanlar iki kadeh içsin diyecektim. Yani <laughs> iki kadeh fotoğraf çekilsin. İki kare fotoğraf çekilsin. Şöyle arkadaki yükü de göstereyim size. Şu açılırsa inşallah. Şöyle bir kamerayı önce bir... Allah! Oğlum araba kırılıyor diye yemin ederim ya. Oğlum kamyoncu abi sen niye duruyorsun burada ya? Yürüsene. Kamyoncu abi ne yapıyor? Ha, buraya girecek. Ama bak ne sinyal ne dörtlü hiçbir şey yok. Havalimanına giriyor. Güzelmiş ha. Biz de girsek aslında. Çok iyiymiş ya. Keşke biz de girebilsek. Şöyle arkadaki yükleri göstereyim size. 60 adet irili ufaklı koli var. Gelmek üzereyim. Şu işi halledeyim. Dönüşte şehir içi trafiğinden devam ederiz. Hadi bakalım. Evet. Yükü indirdik. İşimiz bitti. Şimdi Gaziemir trafiğinin içindeyiz. Gelirken anlattım ya, ters yönde de dedim trafik bayağı oluyor. Şimdi o bayağı olan kısımdayız. İleride kaynakçıları göreceksiniz. Sağ şeritten gidiyorlar. Battı çıktıya girmeden buraya kaynak yapmaya çalışıyorlar. Birazdan onları da göreceğiz diye tahmin ediyorum. Çünkü burada klasiktir bu. Mesela bu abi sola sola hafif hafif gelmeye başladı. Hop yavaş. Bu arada hava ısındı. Güneşin çıkmasıyla saatler 11:51. Aslında bir yemek yeseydim iyiydi dışarıda. Şimdi fabrikaya yemeğe yetişemeyebilirim. Neyse dur bakalım, bir yerde bir yiyecek bir şeyler bulursak. Hayret ya, bugün kaynakçı yok mu? Vallahi yok, bak şok. Ben şok. Buradan böyle girmeye çalışırlardı sürekli. Aa vallahi mahcup oldum size ya. Hayret. Kaynakçılar gelmemiş daha. Demin bir tane minibüs önümde, sen bir dur abi. Böyle orta şeritte durdu ha. Sağa girecekmiş. Sokağa herhalde tam önünden geçerken fark etti. Ben durdum ama arkadaki böyle kaya kaya geldi, altıma giriyordu az daha. Allah'tan o da durdu da. Durduk yere başımız ağrımadı. Yavaş abi yavaş, arabalar duruyor. Yavaş gel biraz.
Oo, çok ani durdu trafik. Öndeki kamyonun arkasında da Fethi Sekin'in resmi var. Mekanı cennet olsun. Ülkemiz adına bence büyük bir isim. Yani daha dün gibi hatırlıyorum o İzmir Adliyesi'ne yapılan saldırıda nasıl şehit edildiğini, kahpece şehit edildiğini. Tabancasındaki işte 5-6 kurşun neyse sıkıyor. Sonra geri dönüp muhtemelen tabancası kurşun bittiği için geri dönüp işte mermi koyacakken sırtından vuruluyor maalesef. Mekanı cennet olsun. Evet, sağ taraf optimum. Burası niye sıkışıyor? Bilmiyorum abi, niye sıkışıyor ya? Ne var yani Allah aşkına? En güzeli motor ya. Aradan dereden. Motorlara da bir sistemim olsun. Abi kalabalık trafikte arabaların aralarından derelerinden gidiyorsunuz. Gidin, helal hoş olsun. Ben zaten motosiklet taşıyan bir adam olarak motorculara önem veriyorum. Ayrı konu. Ya kardeşim, kalabalık trafikte aralardan derelerden gidiyorsunuz. Okey, tamam. Trafik kalabalık değilken bu şeridin ortasında 40'la niye gidiyorsunuz abicim? Ya da emniyet şeridinden gidiyorsunuz trafik tıkalıyken. Trafik akarken de emniyetten gidin abi. Trafiğin akışını engellemeyin bari. Hepsine söylemiyorum. Bunu yapanlara söylüyorum yani. Ya minibüsler falan işliyor bu caddede. O yüzden şuradan çıkışlar var. Herhalde trafiği bunlar sıkıştırıyor diye düşünüyorum. Ya şu kamyon da önümüzden çekileydi. Bütün manzaramızı bozdu ya. Ben bunu bir tokatlayayım soldan. Fazla da gaza gelmeyelim. Burada radar oluyor çünkü. Egzoza bak. Oh, sese bak be. Evet, radarı koymuşlar. Şurada radar işareti var. Buralardan da bayağıdır geçmemiştim abi. Çünkü işte bende herhalde biraz mesleki deformasyon oldu. Ben bak radara bak, ters duruyor arkadaşlar. Artık radarlar da değişti. Yani yüzü sana dönük değil arabanın. Mesleki deformasyona bağlı kalabalık trafikten kaçma olayı gelişti bende. Gelemiyorum abi kalabalık trafiğe, sıkışık trafiğe gelemiyorum ya. Ben böyle sürekli rahat trafikte gideceğim. Polis abiler sinek avlıyor. Ya şimdi beni durduruyorlar mı bir de? Durdursunlar, bir eksiğim yok ki. Durdursunlar ya, içerik olur.
Ablalar var, abiler var, karışık. Mesela sabah 9.30'dan önce buradan geçsem bana cezayı şlak diye yapıştırırlar. Çünkü kamyon yasağı var. Şehir içi yasağı var. Çevre yolunda sıkıntı olmuyor. Ama şehir içinde 7.30-9.30 galiba. Hatta birçok şehirde var diye biliyorum kamyon yasağı. En azından büyük şehirlerde. Mesela şu öndeki ESHOT şoförüne bakalım. Görüyorsunuz yarısı orta şeritte, yarısı sağ şeritte. Bakalım sağında araba mı var? Adamın günahını almayalım. Hiçbir şey yok sağında, görüyorsunuz. <clears throat> İşte bu adamları ESHOT'a alıyorlar. Biz otobüs şoförü olarak ESHOT'a başvurduğumuzda dalga geçip geri yolluyorlar. Her videoda söyleyeceğim abi bunu. Her videoda söyleyeceğim. Şu şeyle ilgili yazan olmuş. Birkaç kişi yazmış. Ankara'da yaşanan otobüs kazası ile ilgili bir 3 ay önce falandı galiba. Hani yolun ortasındaki beton direğe girip ortada ikiye ayrılan bir otobüs vardı. Resmini koyayım şurada, görün. Görün siz de. Bir bardak su içeyim. Abi o otobüste <clears throat> o kaza nasıl olmuş? O kaza ya uykuyla olmuş diye tahmin ediyorum ama uyuyan adam tık sesine uyanır direksiyonda. Yani bariyere girmeden önce refüje vurmuştur o araba. Refüje vurduğu zaman uyanması lazım. Yani ya baygınlık geçirdi, ya sara krizi, epilepsi krizi geçirdi, ya kalp krizi geçirdi. Yani çünkü uyuyan adam tık sesine uyanır abi direksiyonda. Yani biz de mesela yaşamadık dersek yalan olur. Çok şükür Allah yaşatmasın. Hiç uyumadım direksiyonda ama çok ağırlaştığım, böyle işte bir yolcunun işte su şişesini alıp şöyle arkamda şu sesten böyle sıçradığım çok olmuştu. Dolayısıyla refüje dokunan adam o sese mutlaka uyanır, arabayı kurtarır. Yani sağa çevirir, araba yan yatar belki falan ama bu araba direkt girmiş abi. Yani %99 ya baygınlık geçirdi ya bir şey oldu. Allah korusun tabii, kimse kaza yapmak istemez. Ama bizim sosyal medyada biliyorsunuz işte gene otobüs şoförü, gene şöyle oldu, gene böyle oldu. Hayatında otobüse yolculuk yapmak dışında binmemiş insanlar bu meslekle ilgili bir kaza olduğu zaman çok kolay yorum yapıyor. Çok acıtıyor beni yani, acıtıyor çünkü Yani ben çok insanı ailesine kavuşturdum. Çocukları annesine kavuşturdum. Sevenleri birbirine kavuşturdum. Yaşlıları gençlere kavuşturdum. Yani işte çok insan gezdirdim. Çok insan keyifle tur gezi yaptı benim sürdüğüm otobüste. Ben bu kadar emek vermişim. Bu kadar alın teri dökmüşüm bu işe. Abi bir kaza oldu. Hemen otobüs şoförleri şöyle, otobüs şoförleri böyle demeye gerek yok ya. Kim bile isteye kaza yapar arkadaşlar? Biraz yani böyle yorum yapanlar mantığını çalıştırsın ya. Kim bir otobüsü devirip 5 kişiyi 10 kişiyi öldürmek ister? Gerçekten sosyal medyada ehliyet gerekli bence. Ben sinir oluyorum. Birçok böyle video çeken arkadaşım bana diyor ki ya kafaya takma kardeşim sen. Ben takıyorum abi. Ben takıyorum kafaya. Beni üzüyor çünkü. Çünkü ben aslanlar gibi emek verdim abi. Böyle tabiri caizse kuş tüyü gibi araba kullandım. İnsanlar gece uyurken otobüste tedirgin olmasın diye. Ya araba yalpalıyor. Ya kırmızı yanıyor. Bakıyorum gece 4'te kimse yoksa abi, bomboşsa geçiyorum abi. Bak şimdi yandı ya mesela. Otobüste gece 3'se 4'se, burası için söylemiyorum, şehirler arası yol için geçiyorum. Çünkü ben şimdiki gibi frene bassam 30 yolcu uyuyorsa 15 tanesi uyanır. Bu 15 tanesinin içinde 5 tanesi bu ani frenden etkilenip bir daha uyuyamayabilir. Ne gerek var abi insanları tedirgin etmeye? Ya ben belki de çok ince düşünüyorum. Belki de bas frene dur, ne olacak diyenler de vardır. Ki var yani, biliyorum. Ben otobüsün yatağında takla attığımı biliyorum. Ya adam bir fren yapıyor gecenin 4'ünde. Ben yatakta takla atıyorum otobüsün yatağında. Koltukta oturanı sen düşün. Kafasını öne vuran mı ararsın, ne ararsın? Konu nereden nereye geldi? Yani kazadır olur. Kimse bilerek isteyerek kaza yapmak istemez. Bunu bir bilinç olarak oturtmamız lazım Türk toplumuna. Ama zor. Vallahi bugün de beklediğimden boş ha trafik. Ben dedim kalabalık olur, heyecan olur ama bayağı boş yani trafik. Buralar falan öğleden sonra kilit. Bayağı doluyor yani. Bayağı bayağı trafik oluyor. Oğlum yürüsenize, niye gelin arabası gibi gidiyorsunuz ya yolda? Baksana abi yolun bozukluğuna bak ya. Yanma kardeşim yanma, ben geçeyim ya. Heh. Eskiden çevre yolu yoktu. Bütün İzmir burayı kullanıyordu. Yani havalimanından Karşıyaka'ya gitmek için, Çiğli'ye, Menemen'e gitmek için bu yolu kullanıyordun. Abi eskiden var ya, tabii trafikte araba da bu kadar çok yoktu ama baya baya sıkıntı oluyordu yani.
Trafik bayağı doluyordu. Bayağı kalabalık oluyordu. Vallahi uykum geldi ya. Benim karnım acıkınca uykum geliyor ya. Size de oluyor mu bilmiyorum. Genelde herkesin karnı doyunca uykusu gelir. Benim karnım acıkınca uykum geliyor. Biraz da <laughs> ben biliyorsunuz Galatasaraylıyım. Biraz da futbol konuşalım. Ne diyorsunuz bu sezon? Yapıdan dolayı Galatasaray şampiyon olacak diyorlar. Bilmiyorum. Abi bu yapı varsa bir Galatasaray olarak söylüyorum. Gerçekten yapı varsa, Galatasaray gerçekten yapıyla şampiyon oluyorsa, tabii kötüyü örnek göstermek doğru değil ama abi başkaları da yapsın bu yapılabiliyorsa eğer. Yani bir şey satın alınabiliyorsa bir başkası daha çok para verip onu gene satın alabilir. Ha tabii yapılmasın. Yapı varsa çökertilsin, yapı falan olmasın ama abi Türkiye burası ya. Yani Türkiye'de her şey yapılıyor maalesef. Yapılıyor yani. Ha ben objektif bir Galatasaray olarak söylüyorum. Galatasaray 3-5 maçtır sallanıyor. Hatay'la berabere kaldık mesela. Ha 5-0, 6-0, 7-0, 8-0 olacak maç 1-1 bitti. Bak Beşiktaş sene başında Galatasaray'a 5 attı. Ben alkışladım abi. Helal olsun dedim. Ha orada da Immobile'ye kırmızı kart çıkmadı. Barış Alper'e yumruk falan vurdu. Bak maç özelinde konuşuyorum. Galatasaray'da çıkmayan kartlar var. Kabul. O 5-0'lık maçtan sonra Beşiktaşlı arkadaşlarıma dedim ki bakın Beşiktaş 3 tane topçuyla düzelmez. Bu 3 tane topçuyla bir yere kadar gidersiniz. Ondan sonra takım tökezlemeye başlar. Nitekim dağıldı takım gördünüz. Yani dolayısıyla Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray iyi futbol oynamıyor ama formasının adıyla bir yerlere geliyor. Bazı maçlarda katılıyorum. Yapacak bir şey yok abi. Türkiye'deki şey bu. Fıtrat bu yani maalesef. Fıtrat bu. İnşallah güzel hak edenin kazandığı süper bir lig olur. İnşallah puan farkı açılmadan gider. Bak Galatasaray'ın puan farkı açılsın istemiyorum abi. Puan farkı açılmasın. Kan ter gözyaşı böyle mücadele olsun yani. Gerçekten böyle istiyorum. Neyse çok futbola girmeyelim. Millet birbirini kırıyor, kırıyor sonra. Kırılacak bir şey yok arkadaşlar. Fenerliler yendiği zaman kızdırıyorlar. Kızıyoruz, eğleniyoruz. Biz yendik mi biz kızdırıyoruz. Bu iş böyle. Hoşgörülü olmak lazım. Sakin kalmak lazım. Yapacak bir şey yok abi. Maç oluyor, bitiyor. Millet milyon euroları cebine alıyor. Biz birbirimizi kırıyoruz. Gerek yok. Futbol, siyaset birbirini kırmaya değecek şeyler değil diye düşünüyorum. Neyse biraz daha ilerleyelim. İleriden devam. Evet. Bayanlar baylar.
Şu anda Bayraklı'dayım. Fabrikaya doğru gidiyorum. Pek böyle uzun ve belki keyif veren bir video olmadı ama en azından videosuz geçmeyelim, sohbet muhabbet yapalım diye çektim bu videoyu. İstediğiniz bir konu, bir format, bir şey varsa lütfen yoruma yazın. Yani yola giderken en azından onlardan sohbet muhabbet yaparız. Instagram'dan falan takip edin. Güzel hikayeler falan paylaşıyorum bazen. Böyle devam ediyoruz. Bakalım. Zamlarımızı bekliyoruz. Zamlarımız bir açıklansın. Ne kadar maaş alacağız bir belli olsun. Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun diyorum hepimiz için. Ama geçen videolarda da söyledim. Allah Allah biliyor yani. Bir araba alıp kendi işimi yapmayı çok istiyorum. Ama o ekonomik güce sahip değilim. Yarınlar ne getirir bilemiyorum. Buradan ben bir sol çekeyim. Bunlar çok yavaş gidiyor çünkü. Yarınlar ne getirir bilemiyorum tabii ama umuyorum hepimiz adına her şeyin en hayırlısı, en güzeli, en doğrusu, en mutlusu olur. Çünkü ülkede gerçekten bir şeyler sahibi olmak artık çok zor. Zor abi. Ekonomik kazanç belli. Çünkü şartlar belli. İnşallah her şey gönlümüzce olur. Çok fazla uzatmayayım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzmir Karşıyaka sınırlarından herkese selam olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.